Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin, Balıkesir Burhaniye'de pazar yerini ziyaret ederek artan fiyatları yerinde gözlemledi. CHP'li Aytekin, beraberindeki ilçe heyetiyle birlikte gittiği pazar yerinde vatandaşların ve pazar esnafının sorunlarını gündeme getirdi. Esnafın da vatandaşın da gelinen durumdan utandığını belirten CHP'li Aytekin, asıl utanması gerekenler, lüks sofralarından halka nutuk çekiyorlar. Pazar yeri ateş pahası. Hem esnaf dertli, hem vatandaş dertli. Tarihte görülmemiş bir yoksulluk krizinin ortasındayız. Sebep olanlardan hesap sormak boynumuzun borcudur, dedi.
Patates satıyorsun. Kaç yıldır pazarcısın?
21 yıldır pazarcıyım.
21 yıllık pazarcısın. Patates soğan satıyorsun. Kendi evime 4 kilo patates götüremiyorum diyorsun.
Alıp götüremem.
Ne için? Bir tane patlıcan çektiler demin 9 lira. Bir tane patlıcan.
Tek patlıcan. 9 lira.
9 lira.
30 lira kilosu patlıcan.
Artık biberi patlıcan tek tek satıyorlar.
Tek tek.
Gramla satıyorlar.
Ama alamıyor millet.
Alamıyor, doğru.
Alamıyor.
Sabah 7'den beri en fazla 2 kilodan fazla satamaz.
Yok abi. Buna emin ol abi. Benim nimet var ya.
Ya vermeyin.
Satamadım abi. Ayakta sakat işte bu şekilde mücadele verdim.
Geçmiş olsun. Düzelteceğiz.
Var.
Çocuklar ayakkabı.
Vallahi yeter artık. Gel artık bir şey yap.
Evet.
İnsanlar uğraşıyor ya. Vallahi bir şey yok. Yeter yeter ama.